Yıl bin üç yüz seksen dokuz. Kosova Ovası'nda sabahın ilk ışıkları sisin arasından ağır ağır süzülüyordu. Osmanlı ordusu, Sultan birinci Murad'ın komutasında hilal taktiğiyle geniş bir hatta dizilmişti. Karşılarında Sırp Prensi Lazar'ın önderliğinde birleşmiş Haçlı kuvvetleri, gürzlerin, mızrakların, kılıçların parıltısı sabah güneşine yansıyordu. Usta Nefer atının dizginlerini çekip sultanın yanına geldi.
Sultanım, emrinizle kanatları kapatacağız. Onlar sayıca çok olabilir. Ama biz tek yürek, tek bileğiz.
Murat Han bakışlarını ufka dikti.
Evlatlarım, bugün Allah'ın adını yüceltme günüdür. Her adımınız şehadet kokacak. Hücum vakti geldiğinde yüreğiniz kılıcınızdan önde olsun.
Borular çaldı, davullar vurdu. Osmanlı ordusu merkezde sağlam duruyor. Sağ ve sol kanatlar düşmanı içeri çekmek için geri adım atıyordu. Haçlı kuvvetleri zafer sarhoşu gibi ileri atıldı. O an Murat Han'ın işaretiyle kanatlar kapandı, düşman hilalin içinde hapsoldu. Kılıçların şakırtısı, atların kişnemesi, tekbir sesleri göğe yükseldi. Kan, toprakla karışırken gökyüzünde kara bulutlar dolaşıyor gibiydi. Savaşın sonunda Osmanlı zafer kazandı. Ancak Sultan Murad, düşman içinden çıkan bir hain tarafından hançerlendi. Kosova Ovası'nda sessizlik çökerken, şehit düşen Sultan Murad'ın yüzünde huzurlu bir tebessüm vardı. Ordusu, onun emanetini korumak için ayakta duruyordu.